Hoş geldin son gece. Aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Naz, ben şimdi sana e, geçici olarak bir tane flash e, şeye profiline atacağım. E, daha sonra senin verdiğin o resmi e, bir arkadaşımız var. Selin de tanıyor o arkadaşı. E, Selin'e söyleriz. Olmadı o resmi o arkadaşımıza verir. O arkadaşımız sana bir tane flash yapar. O resmi e, atar. O resmi bir flash yapar. E, şimdi Behlül Bey'in e, durumu gerçekten ben e, çok gurur duydum. Yani bir erkek evlat olarak gerçekten çok gurur duydum. Çünkü neden? E, annesinin nasıl bir insanla evlilik yapacağını en azından e, biliyor. Bil, yani bilmek istiyor. Önce yani evlenmeden önce annesinin e, ber- e, evlendiği kişiyi görüp tanımak yani çok çok gerçekten e, Behlül Bey'in annesi çok saygıdeğer bir hanımefendi bana göre. Çok güzel bir evlat yetiştirmiş kendisine. Ben çok gurur duydum şahsen. Keşke herkes e, ne bileyim öyle evlatlar yetiştirse. Annesinin e, arkasında durabilen bilmiyorum çok az evlat var bu zamanda. Neyse bugün çok konuştuk. Ha ben bir de şunu söyleyeceğim. Ee, Zeynep, e, Zeynep'cim orada mısın? Zeynep ablanın herhalde şey var. Ee, sesi var mı yok mu bilmiyorum. Selin e, duyuyorsun değil mi beni? Ha, e, şey e, Murat sen de duyuyorsun değil mi beni? Ee, şimdi siteyle ilgili aldığımız e, çalışmalarımızı herhangi e, üyelerimizle olan e, şeyleri e, yetki alım odasında yapacağız. Bundan sonra öyle yapalım. Yani e, buradaki e, gelen arkadaşlarımızı sıkmamak adına e, mesela şimdi biraz önce tamam biz hani herkes bilsin e, ilk kez bir şey yapıyoruz diye Naz Hanım'la olan olayı hep beraber burada yaşadık. Ama bundan sonraki olan olayları hani e, diğer arkadaşlarımız sıkılmasın, e, ne bileyim şey yapmasın diye kendimizi yetki alım odasında arkadaşlarımızla birebir konuşalım, bir ederiz. Ondan sonra Bismillah.